Hayır, bu videoda Ahmet Kaya dinlemeyeceğiz amına koyayım ya. Spotify'ı niye açıyorum? Benim bayağıdır girmediğim bir oyun var. Şimdi onu oynayacağız. Evet, Counter Strike 2 19 Ağustos 2024'ten beri oynamamışım. Aç. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hiçbir ayar yapmadım biliyor musunuz? Video kaydını niye başlattım ki? Ne oluyor Allah'ım? Kayıt alıyoruz değil mi? Alıyoruz. Kayıttayız. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu.
Bu videoda ben yokum, kamera yok yani görüntüm yok. Elimizden gelen bu. Çünkü elimizde bu vardı.
Elinize vereyim o zaman.
Ne oluyor oğlum, bu nasıl bir açılış? Kameram olmayınca video biraz eksik olacak ama onun avradını. Her iki takım için değiştir. Ne kadar değerli şeyler görüyor musun? Oğlum bunların yazıları neden böyle şey gibi, sik gibi? Bir sorun mu var? Bu benim son imleç. Bu benim son crosshair. İmleç ne lan? Abo. Bu benim son crosshair değil inşallah. Abi bu böyle mi olmalı? Büyütülmüş. Vay be, şu grafiklere bak ya. Ananı avradını abi. Eski CS'cilerden ben kalmadım ya. Sıkıldım artık CS'den. Oyunun sesine ne gerek var amına koyayım ya. Sanki ses kasacağız, öylesine bir gireceğiz işte. Şimdi ben hastayım, tamam mı? Zaten sesimden anlaşılıyordur. <clears throat> Bok gibi hastayım yani. 2 haftadır hastayım. Video çekeceğim. Video yok. Video çıkmıyor. Video olmayınca video atamıyorum. Bu sefer anama bacıma sülaleme sövüyorsunuz. Niye video atmıyorsun? Amına koyduğumun işsizi. Video at. Yeminle kameramı görmüyorsunuz Allah'tan şu an. O göt deliğinizi ama gözlerim mosmor. Saçlarım yağlı. Aslında saçlarımın yağlı olması için bir sebep yok. 1,5 gündür duş almadım sadece. Allah'ıma kavuşmuş bir vaziyetteyim ve sabahın körü. Yine evet, ben videoyu öyle çekebiliyorum zaten. Ben bu videoda bu mapleri bilmiyorum. Bunlar neresi abi? Bilmediğimiz map'e girelim ya. Bir de Inferno kalsın ya. Aman Nuke dışında hepsini aç abi. Nuke'da oynayan ne ya? Bu video kısa ama neden kısa? Hemen anlatıyorum. Bu video kısa çünkü hastayım. Bu videoda facecam yok. Çünkü hastayım, çünkü hastayım, çünkü hastayım, hasta hasta. Video çekiyorum, video çekiyorum. Sakın sesimle dalga geçmeyin, sikerim ben. Arkadaşlar lütfen sesimle dalga geçmeyin. Bakın şu anda faranjitim, anasını avradını satayım yani. En başta halsizdim 3 gün, ondan sonra full faranjite döndüm. Bir gün iyiydim bakın. Bu arada o bir günde video çekecektim. Sonra dedim ki siktir et amına koyayım, sonra çekeriz. Kafamı sikeyim. Bağıramıyorum. Abartılı tepkiler veremiyorum. Yoksa çatlıyor. 13 yaşıma dönmüş gibiyim amına koyayım. 19 yaşındayım bu arada. Belanızı siktirtmeyin. 30 yaşında değilim. Yazmayın artık 30 yaşında bu diye. Vallahi bu arada kamerayı kendime açtım. Size açmadım.
Farkındasınız herhalde. O size açmadığımı anlamışsınızdır artık. Bunu da anlamıyorsanız bayağı ciddi bir probleminiz, gerizekalılığınız olduğunu düşünmeye başlayacağım. Allah'ım sonunda. Ya Rabbi şükrü. Bir şey söyleyeyim. Avrupa Birliği İsveç'ten geldi. Avrupa Birliği. Bizi Avrupa Birliği'ne niye almıyorlar? Yine Inferno geldi. Anasını avradını ya. New York dışında her şeyi açtık yine. Gerçi Inferno gelecek. Ne gelecek ki? Ya Overpass gelecek diye Inferno. Şimdi inşallah klavye seslerim gelmez ama gelirse de çok. Benim son crosshair yine iyiymiş. Tahmin ettiğimden iyi yani. Sallanma mallanma yok değil mi? Bakın geçen gün şey şu GeForce Now kasıyor, kasıyor. Run olduğu etkinliğe gittim. Orada CS oynadık. Hatta yan yana oynadık kendisiyle. CS ile adaşımla. Selam.
Selamun алейкум, ты что, блядь?
Where are you from?
Where do you do from?
I am from England.
Какой нахуй England? Ты что, ебанутый, блядь? Ты, блядь, араб.
No Arab, no Arab. Arab, Fatih, İstanbul.
Мусульмане, блядь.
Sorry, sorry. One low HP. I'm sorry.
One low HP, no. You're not sorry.
Yeah, I'm so sorry. Sorry.
No, I don't believe.
Yeah, you sorry too?
No.
Why? You have to be sorry. We have to be sorry for sorry, sorry. Pakistan.
Pakistan, what?
I've seen that in Pakistan.
Pakistan is a milk?
Yeah, it's milk, milk, yeah.
Smart. Bro, can you put the bomb on your chest and just go and explode?
I want that, but Gaben not doing it. I wanted to. Faranjit bu kadar İngilizce konuşabiliyorum. Dilim dönmüyor amına koyayım. Ay anasını sikeyim. 1B.
Bro, buy normal gun, please.
I've seen him in B. B side. I've lost my mind. Bir tane full zırh çekmedim. Bu kafamı sikeyim ya. Bir kere full zırh çeksek belki ölmeyeceğiz hemen. Ay sik. 1 HP 1. Hiç vurmadım adama. Vurduysam da ben bilmiyorum.
1 HP. Nice try, nice try.
Bad try.
No, it's a nice try, dude. It's nice guy. Good, nice. Nice try.
No, it was very bad try. I'm sorry. I'm so bad.
Me too.
<laughs> I don't know. I can't play. I'm trying.
Arkadan birileri de gülüyor amına koyayım.
<laughs> I just can't. You are playing well, and I'm not.
He's in my ass.
Fucking bullshit, bro. You're playing as a fucking hoe.
Ayaktayım, dertlerimle baş başayım, zalimlere yenilmedim.
Biz gitmesek gelir mi bunlar acaba? Biz hangi elodayız lan şu an? Ben en son neydim? Allah'ım bir de vurabilsem keşke.
Go, go ups, go ups, go ups, go ups. No, no, on your left, behind, behind.
Ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Lütfen beni mazur görün arkadaşlar. Ne olursunuz, ben hastayım. Yok, o yanlış şarkı. Ne ince kesiyorum sanki vurabileceksin Can. Arkadaşlar 15 yıldır CS oynamıyorum.
Send, yeah, send. Not like Nice, thank you so much that you
Easy. Ya abi işte bunu yapma ya. Video süresi uzuyor ya. Ben kaydı hızlı bitirmeye çalışıyorum ya.
Geri zekalı Rhino giysim yırtıldı, içine su giriyor, infilak edeceğim.
Library, library. My left.
Nice.
Easy. Big brain, big tits, big ass. Ananı avradını sikeyim orospu çocukları niye bu kadar iyi oynuyor oğlum? Ben başlatsana beni Silver Elo'dan ya. Ben böyle bir beklentiyle girmedim. Ben ne en son DMG mi bitirdim bu oyunu? Orospu çocukları. Gerçi DMG bitirsem daha iyi vururlardı da. Aha. Aa!
Зарезали, сука, как свинью.
Oo! Ya ananın amı kanka ya. Bunlar nasıl böyle oynuyor abi, delirmek üzereyim ya.
Aa, bunda hile mi var lan acaba? Bu arada. O neydi lan? Hadi rapor et abi, ne kaybedebiliriz ki ya? Rapor et, nişan, görüş. Görüşten rapor edeceğiz abi. Bir de o adam oyundan düş. Oo, bu silahı hatırlayanlar. Bu silah var ya. Bu silah başka bir şey arkadaşlar ya. Bu silah var ya. Göt siken, am siken. Kanka bu hile, bu hile. 37 ne ya? Ne ya abi, zamanı geçmiş yetenek grubu. 120 maç kazanmışım. Hayatımı sikeyim ya. Bu oyunda 4000 saat harcadım ben zamanında. Hay hayat, kapat oyunu amına koyayım ya. Nerede kapatma tuşu?